Merhabalar, ben Doktor Ceyhun Dündar. Bugün size kliniğimize en fazla başvurulan hastalıklardan birinden, fibromiyaljiden bahsedeceğiz. Ciddi anlamda fibromiyalji özellikle doksanlı yıllardan sonra adından oldukça söz ettiren bir hastalık. Tam anlamıyla tanı mekanizması oturmamış bir hastalık diyebiliriz. Birçok hasta doğru veya yanlış fibromiyalji tanısı alamamakta veya birçok hasta yanlışlıkla fibromiyalji tanısı almakta. Peki bu fibromiyalji nedir? Hastalarda neler hissettirir? E, görüntüsel veya e, kan testlerinde bir sonucu çıkar mı? Bunlardan yavaş yavaş bahsedeceğiz. Biz kliniğimizde neler uyguluyoruz? Bunlarla ilgili bir video çekmek istedik. Fibromiyalji aslında uzun süreli kronik bir ağrı sendromudur. Birçok farklı kaynakta farklı açıklamaları bulunmakta. Ancak ağrının üç ay ve üzeri olması fibromiyalji tanısında en önemli kriterlerden biridir. Fibromiyaljide en fazla görülen semptomlar ise uyku uyanıklık bozuklukları, kronik ağrılar ve bilişsel bozukluklar. Bilişsel bozukluk deyince bazen hastalar atipik bir uyku bozukluğu yaşayabiliyor. Bazı hastalarda unutkanlıklar ortaya çıkabiliyor. En çok hastaların bize belirttiği şey aslında sabahları çok zor kalktığı, yataktan böyle hani sanki jiletle kazınsa ancak kalkabilecek şekilde hissettiği, ancak kalktıktan sonra bir müddet sonra rahatladığı, aslında biraz da romatizmal hastalıklarla benzer hikayeleri oluyor bu hastaların. Bunun dışında fibromiyalji hastalarında yirmi bir tane nokta belirlenmiş. Bu yirmi bir noktanın on birinde hasta palpasyonla, yani o bölgeye yapılan basınçla, uygulamayla eğer ağrı hissediyorsa bu hastalarda biz fibromiyalji tanısı aklımıza getirmeliyiz. Peki fibromiyaljide iki bin on altı yılında en son kriterler değişti. Buna göre beş ağrı bölgesinin dördünde ağrıdan bahsedildi. Yani nasıl söyleyeyim size? Mesela boyun, sırt, bel, kalça, bacak olarak düşünürsek bu beş noktanın dördünde ağrıdan bahsediyorsa hasta, biz bu hastalarda fibromiyalji yine aklımıza getirmeliyiz. Yani ya yirmi bir noktada on bir ya beş ana bölgenin dördünde ağrı olması gerekiyor. Peki fibromiyaljide bu bahsettiğimiz problemler dışında oluşan semptomlar nelerdir? Özellikle bu hastalarda tükenmişlik sendromları oldukça yaygın. Bu hastalar hiçbir şeye yetemediklerini, bu nedenle enerjilerinin tamamen bittiğinden bahsetmekte. Bu hastalarda yapılan birçok tanı ve tedavi yöntemi de başarısız olmakta. Özellikle çekilen filmlerde, M R görüntülerinde hastada bir soruna rastlanmamakta. Bunun sonucunda hasta aslında çevresine de kendini tam olarak açıklayamamakta. Yani evet, bende bir hastalık var, bir ağrı çekiyorum.
Ancak çevresine bunu kanıtlayabilecek bir veri yok elinde. İşte bu hasta grubunun en büyük problemlerinden biri de bu kendini anlatamamaya bağlı olarak oluşan depresyonlar, moral bozuklukları. Özellikle yakın arkadaşları, yakın çevresi, eşlerine e, bu kişisel ve psikolojik etkiler oldukça artmakta. Uyku probleminden az önce de bahsetmiştim. Bu hastalar maalesef tam anlamıyla dinlenmeden e, kendilerini uyanmış gibi hissetmekte. Kısacası depresyon, tükenmişlik, uyku problemleri, buna ek olarak e, mesela mesane problemleri. Özellikle kronik mesane problemi olan hastalarda e, fibromiyalji sıklıkla görülmekte. Bu hastaların bir kısmında ise endişe e, hayatlarının olmazsa olmazı. Genellikle fibromiyalji hastaları hassas insanlar olmakta. Bu insanlar daha böyle e, ne bileyim başkalarının hiç etkilenmediği problemlerden, başkalarının hiç etkilenmediği sorunlardan oldukça etkilenen, e, hatta gece yastığa kafasını koyduğunda bunu yarım saat, bir saat düşünebilecek bireyler olmakta. Fibromiyalji hastalarının bir diğer özelliği ise özellikle alt karın bölgesinde, yani göbek ve göbek altı bölgesinde oluşan ağrılar. Bu ağrılar fibromiyalji hastalarının bir kısmında kronik ve dayanılmaz hale gelebilmekte. E tabi burada ağrı sendromundan bahsediyoruz. Hani başka ne dedik? Tükenmişlik, depresyon vesaire vesaire gibi birçok farklı olgudan bahsetmekteyiz. Aslında bunların hepsi birbirlerini destekleyen sorunlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ağrısı olan bir insan mutlu olur mu? Bizim birbirimize sormamız gereken asıl soru bu. Yani ağrısı olan bir bireyin tam anlamıyla mutlu olma şansı yok. Peki mutlu olmayan bir birey ne oluyor? Depresyona giriyor. Uzun süreli kronik mutsuzluk depresyon nedenlerinin biridir. Ve bunun sonucunda mutsuzluk ağrıya, ağrı mutsuzluğa neden olur. Böyle bir kısır döngüye girerek hasta maalesef bir türlü bu buhranın içinden çıkamaz. Yine fibromiyalji hastalarında çok atipik bir belirti var. Biz buna beyin sisi diyoruz. Bununla ilgili makalem zaten kendi kişisel web sitemde bulunmakta. Bununla ilgili ülkemizde de çok fazla makale bulunmamakta. Bu his o kadar etkili bir his ki birçok fibromiyalji hastası aslında ağrılarından daha fazla beyin sisi hissiyatının kendisini olumsuz yönde etkilediğini düşünmekte. Peki beyin sisi olan bireyler neler hissetmekte? E, bu beyin sislenmesi artık fibrosis olarak, fibromiyaljinin sislenmesi olarak da adlandırılmakta. Bu hastalarda özellikle e, az önce de bahsettim, uyku uyanıklık sorunları görülmekte, hafıza problemleri görülmekte ve e, bazen ortama yabancı olduklarını hissetmekteler. Bu hastalarda tam anlamıyla kanıtlanmamış olsa da teorik olarak düşündüğümüz bu hastalarda mı? Bu hastalarda tam anlamıyla teorik olarak kanıtlanmasa da e, Düşünülen birkaç tane teorem var. Bunlardan biri beyindeki hücrelerde oluşan inflamasyon. Yani iltihabi olmayan bir iltihap durumu. Aslında bunu biz birçok romatizmal hastada da görmekteyiz. Yani hastalarda herhangi bir bakteriyel e, iltihap olmamasına rağmen özellikle işte romatoid artritlerde, eklem romatizmalarında, e, ellerde, ayaklarda, dizlerde birçok farklı romatizmal hastalıkta da e, iltihabi olmayan iltihaplar görmekteyiz. Bunun sonucunda ne oluyor? İşte romatizmal hastalıklarda ağrı olurken beyin sislenmesinde, beyin hücresinde oluşan inflamasyon sonucunda hastanın beyin hücreleri tam görevlerini yerine getiremiyor. Bunun sonucunda hastalarda belirgin unutkanlıklar, yani beynin yaptığı tüm işlevlerde aslında yavaşlamalar, ortamdan kopup gitmeler. Yani bunu eğer fibromiyalji hastasıysanız siz de bazen yaşıyorsunuzdur. Ortamda sohbet ederken böyle bir beş on saniye ortamdan bir uzaklaşıp geldi hissi veya bu hastalar bazen sanki kafamın üstünde bir kafa var şeklinde böyle atipik açıklamalarda bulunur. Yani kendilerini ortamda yabancılaştırılmış hisleri olmaktadır. Bu da beyin sisine örneklerden biridir. Özellikle fibromiyaljinin farklı cinslerde görülmesinden bahsedersek kadınlarda fibromiyalji sıklığı erkeklere göre oldukça fazladır. Kadın cinsiyeti olmak fibromiyalji için bir risk faktörü kabul edilebilir. Ee, özellikle kadınlarda bazı hastalıklarla birlikte fibromiyalji görülme sıklığı da artmaktadır. Bunların en başında İ B S gelmektedir. Ülkemizde huzursuz bağırsak sendromu olarak adlandırabileceğimiz İ B S hastalarda gaz, ağrı şikayeti, buna ek olarak hastanın karın, özellikle alt karında bir huzursuzluk hissiyle karakterizedir. İkinci olarak yine kadın cinsiyetinde sıklıkla fibromiyaljiye eşlik eden bir diğer durum ise menopozdur. Menopoza giren birçok hastada fibromiyalji şikayetlerinin kötüleştiğinden bahsedilebilir. Erkeklerde ise genel olarak fibromiyalji daha az görülmektedir. Ancak burada şöyle bir problem vardır. Erkekler genel olarak hastalıklar için doktora başvurma oranları daha azdır. Bu nedenle istatistiksel olarak kadınlardan daha az fibromiyalji görülüyor olabilir. En başta size yirmi bir noktanın on birinde hassasiyetten bahsetmiştim. E bunlara biz tetik nokta demekteyiz. Tetik nokta en fazla üst omuzlarda, e, boyun arkasında, sırtımızda, kalçamızda, dizimizin arka bölümünde, dirseklerimizde bu noktaların hepsine basınç uygulamayla bu tetik noktalardaki hassasiyetle fibromiyalji tanısına gitmekteyiz.
Fibromiyalji ağrısını anlatan hastalar oldukça farklı varyasyonlarda anlatabilir. Kimi hafif bir ağrıdan bahsedebilir, kimi devamlı ancak hayatını ve rutinini bozmayan ağrılardan bahsederken kimi artık bu ağrılara dayanamayıp intiharın eşiğine geldiğinden bile bahsedebilir. Kağıt üstünde düşündüğümüzde fibromiyalji anormal bir sinir sistemi tepkisi olarak görülebilir. Bu nedenle kişiden kişiye değişen farklı ağrılar da ortaya çıkmaktadır. Mesela özellikle fibromiyalji hastalarında oldukça sık e, göğüs ağrısı olmaktadır. Bu hastalar bıçak batma hissi gibi, bazıları ise kronik baskı hissi gibi, kalp krizi gibi ağrılardan bahsetmektedir. E, en fazla görülen fibromiyalji ağrılarından biri de sırt ağrısıdır. Ancak rutinde de hayat boyunda e, sırt ağrısı sıklıkla görülmektedir. Özellikle ofis çalışmalarının artması sonucu bireylerde sırt, bel, boyun ağrıları oldukça artmıştır. Bu nedenle hem fibromiyalji hastalarında hem de rutin ofis çalışanlarındaki ağrıları ayırmak gerekmektedir. Devam ediyorum. Bazı fibromiyalji hastaları ise özellikle bacaklarda zonklayıcı, devamlı kronik bir ağrıdan bahsederler. Bazıları ise direkt ayak tabanlarında kronik devam eden bir yanmadan bahsetmektedir. Bu hasta gruplarının hepsinde fibromiyalji ayırıcı tanı olarak hekimin, sağlık çalışanının aklında bulunmalıdır. Tabii ki tam anlamıyla nedeninin belli olmadığından bahsetmiştik. Buna bilimin hangi düşünceleri, nelerle fibromiyaljinin etkili olabileceğini, neler sonucunda görülebileceğini aktaracağım. Ondan sonra da kendi görüşlerimi, bence hangi nedenlerle fibromiyaljinin oluştuğuyla ilgili biraz bilgi vermeye çalışacağım size. Öncelikle her hastalıkta olduğu gibi genetik oldukça önemli. Birçok hastanın genetiğinde veya üst kuşaklarında birçok romatizmal hastalık, kronik ağrı sendromları bulunmakta. Bu nedenle fibromiyalji hastalarının özellikle genetik olarak bir problemi olduğunu düşünmekteyiz. İkinci olarak ise aklımıza enfeksiyonlar gelmekte. Özellikle Epstein-Barr virüs, Salmonella, Shigella gibi hastalıkların e, görüldüğü bireylerde fibromiyalji görülme sıklığı artmıştır. E, Bunun için birçok farklı çalışma da gerekmektedir. Ancak kağıt üstünde bilimsel olarak bu enfeksiyonları geçirmiş bireylerde fibromiyalji görülme sıklığı artmıştır. Bunun dışında travma, stres, otoimmünite gibi birçok farklı neden ortaya çıkmaktadır. Ben kişisel olarak kliniğime başvuran hastalarda, kendilerinin fibromiyalji tanısı aldığından bahseden hastalarda bunu şöyle açıklamaktayım. Aslında fibromiyalji üç sac ayağından oluşan bir hastalık. Bunların üçü bir araya geldiğinde ortaya on üzerinden onluk bir fibromiyalji vakası açığa çıkıyor. Peki bunlar ne? Birincisi efendim bunlar fiziksel problemler. Yani hastanın yeterince fiziksel bir detoks yapamaması, spor yapamaması, hareketinin az olması veya kısıtlılığı, rutin hayatını yaşamada oluşan zorluklar. İkinci olarak beslenmesi.
Burada en önemli problemlerden biri gıda intoleransları, yani hastanın tam anlamıyla bazı gıdaları sindirme problemleri. Bunun sonucunda birçok hastada e, özellikle ağrı sendromları veya birçok nedenini bilmediğimiz problem ortaya çıkmakta. Üçüncü sırada ise gerçekten psikolojik nedenler. Çünkü biz görüyoruz ki özellikle çocukluk çağı travması yaşayan hastalarda ve veya bu hastaların ileriki yaşlarda geçirdiği birçok travma sonucunda hastalarda fibromiyalji görülmekte. Aslında bu hastalığın oluşması için tek bir neden değil, üç dört ayrı nedenin birleşip ortaya bir hastalık veya semptomlar bütünü çıkartması gerekmekte. Otoimmünite dediğimiz hastalıklar, yani romatoid artrit, M S, bazı diyabet tipleri gibi birçok e, aslında kendi vücut hücrelerimizin kendi vücudumuza saldırdığı hastalık görülen bireylerde fibromiyalji görülme sıklığı da artmıştır. Bu da aslında bizim aklımıza şunu getirmektedir. Acaba fibromiyalji de bir otoimmünite sorunu mudur? Ee, bunun hakkında tam anlamıyla çalışmalar devam etmektedir. Tam olarak açıklanmadığı için buna da evet veya hayır dememekteyiz. Ancak bazı sağlık bireyleri, sağlık çalışanları fibromiyaljiye bir tip kas romatizması adını vermişlerdir. Peki bu kadar anlattığımız fibromiyaljiyi e, sizler de kendiniz ve çevrenizde belki de birçok hastada bu anlattıklarımı parça parça görmüşsünüzdür. Bu hastalarda nasıl tedaviler uygulanmakta? Özellikle medikal e, tıpta, hastanelerde hangi tedaviler uygulanmakta? Biz kendimiz tamamlayıcı tıp olarak hangi tedavileri uygulamaktayız? Kısaca da bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle medikal tedavi olarak birçok hastada az önce bahsettiğim stres ve stres tipi değişiklikler nedeniyle antidepresan bazı ilaçlar kullanılabilmekte. Buna ek olarak kas gevşeticiler, ağrı kesiciler bu hastaların maalesef başucu ilacı olmuş durumda. Buna ek olarak hastalara yaşam tarzı değişiklikleri önerilmekte. Kısacası hem zihnini hem de bedenini tam anlamıyla sağlıklı ve yüzde yüz çalışır duruma getirecek egzersizler önerilmekte. Peki biz ne yapıyoruz? Özellikle e, bu fibromiyalji hastalarında bizim için olmazsa olmaz ilk e, etken enerjisini yükseltebilmek. Bunun için ozon tedavisi yapıyoruz. Ozon tedavisinden bahsetmiştim. Ozon tedavisi özellikle hücresel bazda oksijen üretimini arttırıp hastalarda enerjiyi arttırmakta. E, bu hastaların en büyük sorunu neden bahsetmiştik? Tükenmişlik sendromu. Hastalar tam anlamıyla kendilerini enerjik ve e, bir işi yapabilir e, yeterlilikte hissetmemekte. Bunu biz ozon tedavisiyle aşmayı planlamaktayız. İkinci olarak stres yönetimi. Birçok hasta stres ve stressel yönetimler için meditasyonları uygulamakta. Burayı tekrar söyleyeceğim ağzına.
İkincisi stres ve stres yönetimi. Bunun için kliniğimize başvuran hastalara daha çok meditasyon ve türevi tedavilerin haricinde akupunktur da önermekteyiz. Akupunktur yapılan hastaların birçoğunda depresyon ve anksiyeteyle e, ciddi anlamda başa çıkabilmekteyiz. Üçüncü olarak bu hastaların en büyük problemlerinden biri beslenme demiştik. Hastalara uygun olacak beslenmeyi hastaya eliminasyon testleri önererek e, şekillendirmekteyiz. Yani aslında biz hastaya bir diyet listesi yazmıyoruz. Biz böyle bir tedavi uygulamıyoruz. Sadece hastaya yirmi birer günlük besin kalıplarının değişikliklerini öneriyoruz. Nasıl? Örneğin diyoruz ki sizde glutene bağlı bir romatizmal bir otoimmünite oluşmuş olabilir. Bu nedenle yirmi bir gün bir gluten diyeti öneriyoruz veya yirmi bir gün süt diyeti öneriyoruz, yirmi bir gün lektin diyeti öneriyoruz. Bunun sonucunda ortaya çıkan reaksiyonlara bağlı olarak, hastadan aldığımız cevaba bağlı olarak hastalığın seyrini ve tedavi şemamızı belirliyoruz. Ve gel gelelim üçüncü kısma. Üçüncü kısım ise detoks. Hastalarda bizim için en önemli kısım detokstur. Detoks yaptığımız hastalar ciddi anlamda sadece fibromiyalji değil birçok farklı hastalıktan korunmaktadır. Detoks için en fazla kullandığımız tedavi ise glutatyon tedavisi. Glutatyon bilinen en kuvvetli antioksidanlardan biridir. Hastanın vücudunda glutatyonu arttırmak hastanın detoks etkisini arttırmakta, birçok hastanın semptomlarında rahatlama göstermektedir. Ve dördüncü olarak ise vitamin mineral eksiklikleri. Eğer bir hastada vitamin mineral eksikliği varsa buna bağlı olarak birçok sendrom oluşabilir. Bu nedenle hastalarda eğer vitamin eksikliği varsa bunu ya beslenmesiyle ya da kliniğimizde bazı tedavilerle tamamlamaktayız. Bunun sonucunda hastaların ağrısını ve diğer semptomlarını minimuma indirmeye çalışmaktayız. E, bu ve bunun gibi tedavilerle hastamızı daha rahat yaşanabilir seviyeye çekmeyi amaçlamaktayız. Bu videomuzda sizlere fibromiyalji hastalığının tanı ve tedavisini aslında kısaca açıklamış olduk. Sizler de bu videodaki kısa ipuçlarını kullanarak eğer sizde bu semptomlardan herhangi biri varsa bunun etkisini minimuma indirebilirsiniz. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sağlıklı, daha mutlu.